Ben gidiyorum Ali. Ankara'ya.
Ankara'ya mı? Ne edeceksin oralarda?
Hasta anam için. Yoksa ansızın ölüverecek. Daha sen şehre varmadan başına bir haller gelir Bayram. Hayra yor da hayır olsun demişler Ali. Güvencime kıracağına bana umut ver Ali. Uğurlar ola de. Yolun açık olsun de.
Kararın bu ha.
Kararım bu Ali. Bundan yani iyilik etmek istersen anama göz kulak ol Ali. Tez vakitte gidip dönmektir niyetim. Yüreğini ferah tut Çoban Ali.